15'lere bas, teleportu aç. Tüm 70'lerle koş önüne hazır. Vur lan kanka.
Aldım onu.
60'lara vur.
TP bloklu, TP bloklu.
Vur.
Kür. Arını sikeyim.
10 aldım.
960.
Stafflayarak çık. Like diye. Sağla püskürtme koş hazır. Vur püskürtmeyi.
K.
Ben tek. Ances bot bas.
Staffla dayı şunları. Staffla dayı. Staff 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 staff.
Kür.
10 aldım.
Ançesi aldım ben kanka.
Tamam.
Beyler içini stafflar mısın?
1K.
Staffla. Sollu bizim toğuna doğru.
Kür.
Hayır. Sağlı dara doğru 70'ini aç. Master 2 bas hazır.
Aldım ben bir on.
Vur vur.
Kür. Kitim.
Hemen kafana 60 çevir. Çevir 60'ını kanka kafana.
10'dayım, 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 10'dayım. 1K.
Tamam beyler.
En sağda arkandaki ahtapot.
Vurduğumuz yere doğru koşun.
Hazır. 7 vur.
Tarkan Bey yat aşağı.
Hemen yürü sollu. Birliğinin arkasına yürü. Master 15 bas 70'ini aç hazır uzat. Sollu vur vur. Sağ altın geliyor. 60 dön sağ altına ağacın arkasına hazır. Vur vur. Hemen kafanı staffla var mı adam? Yok. Gel yürü sağlı. En sağda birli. Sky'lı.
10 aldım Furki. Hazır 7 vur.
Tekle. Sonra tam sağım var. Bizim tona doğru Hope var. Hope. Açtım. Master 15 bas 70'leri sollu. Vur vur.
Aldım onu.
60'ları sağlı dara dön.
Kür.
Gerek yok. Geri çık. Geri çık. Sol. En sola 60 döndün.
10 aldım.
En sola hazır.
1K.
Vur vur. Hemen geri gel.
Furkan tek.
Kür.
Kro.
Gel geri. Salih banlarsın geri gel.
Pay tek.
Hazır ol. Koşacağız. 3, 2, 1. Koş önüne bak. Okçu 70 vur.
Aldım onu.
Master 15 bas kafana 60'lar.
Almadım.
Kafana 60'lar.
Aldım şimdi.
Vur.
Şimdi aldım 10.
960.
1K.
Püskür püskür. Hadi beyler. Balkona çık.
Final tek.
Balkona çık.
Sörline tek.
Balkona çık. Çık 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 çık.
Demi tek.
Kür.
Hadi seni aldım tersten. Tabii aldım seni.
Aldım bir on.
Bas tek, bas tek, bas tek, bas tek, Z tek, R tek, R tek, Z tek, Z tek, beyler, Z tek, Z tek, Z tek, herkes Z tek.
Saplı arkan. Saplı.
Rum dedi yani.
Bu orada geliyor.
Beyler ortaya teleportu açtım. Master 15 bas 70 vur. Hadi. 60 da vur.
Aldım onu. Kür.
Püskür, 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 içine püskürerek çık.
Aldım 2, aldım 2.
İçine püskürerek çık.
1K.
Kür. Arkan geldi kür.
Çık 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 çık. Oo.
Ben de
Bilik attım bana gel.
Sağ.
aldım onu.
Bana gel. Aldım Sörline'ı topla. Topla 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 topla
Hera tek.
Yer aldım
seri topla.
Hera'yı oynat.
Seri topla çok güzel TP'ler beyler. Hemen sola doğru koş şimdi ben de Master 15'leri bas.
Pardon pardon Furkan.
Çık geri kafana 70 hazır.
Kür.
Açıldığı anda hazır. Vur.
Ben aldım.
Hemen 60 çevir. Hemen 60 çevir.
Aldım bir onu da hemen.
1K.
Kür.
Püskür hemen. Açıldığı anda püskür. Püskür.
Aşağı yat. Hera pot bas tekini aldım Hera.
Hemen geri gel. Gel geri. Gel geri. Hera dayan aldım seni çık geri.
Hadi
Acesesi aldım ben.
R R R R. Bana panik yapma.
Oh my god.
Yürü yürü 60'larla sağdaki okçular hazır. Vur vur. Tam sol çaprazda 70'lerle koş. Devam et devam et hazır. Vur vur. Hemen Z tek.
960 ananı sikeyim ellere bak. Partinin adam öldürünce nasıl gaza geliyor? Amına kodumun partisi.
<laughs> Gel.
Kür.
At kendini geri bana gel. Bana gel. Bas Z teklesene. Bas Z tekle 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 Z'yi. Aşağıya doğru püskürtmeler bekle. Hayır geri gelmeye devam etsene. Geri gelmeye devam et. Geliyor. Master 15'ini bas. Çiftin doldu mu? Hazır ol.
Var var.
Arkana dön 70'lerle. Yürü yürü yürü. Hazır aşağı 70. Vur çiftle. İlerle. 70 hazır. Vur. 60'ları kafana hazır.
Aldım bir on. Ay.
Geri gel. Hera'yı alacağım. Bekle. Bekle. Aldım Hera'yı. Kafan gel.
10K.
Orta oraya. Orta rampaya dön. Orta rampaya dön. 60'larla yürü hazır. Vur. Hemen püskür oraya. Püskür. Hadi. Hemen yürü üstüne, yürü üstüne, yürü.
Bravo.
Ağacın solundan geç. Takılma.
Hera attım tekini.
Yürü. 60'ları aç uzat hazır.
10 aldım.
Aldım bir daha tekini.
Devam et, devam et hazır. Vur vur.
Aldım bir onda.
Hemen Z tek salla.
K.
Zetek,
Alpay tek.
Geçtim önüne.
Zetek, Zetek. Mele 60 ölmüyor. Zetek at. Hazır ol. Bekle 70'lerle hazır ol.
Hera tek pot bas. Kür.
Ortaya teleport açtım. Direkt 70'leri aç hazır. Vur vur.
Aldım onu. Hera şeyini bitti.
Püskür.
SC bitti.
Aldım 2 SC bitti bir K.
60. Erce kürünü attım bak.
Gel geri sonra. Teleport açacağım. Bekle hazır. Aç. Tım koş 60. Vur. Hemen 70'leri de vur.
Aldım onu.
Vurma 70 ilerle. İlerle yukarı doğru.
Arkam mele getirecek.
Rampaya gir.
Sağım.
Rampaya gir. Rampaya gir.
Sapla.
Rampaya gir. Benle beraber.
10 aldım.
Arkanda bizim meleğin üstüne. Bizim meleğin üstüne bas. Bas 70 dön. Vur çifte. İkinciyi atma. Onları torna dön. Aynı yere bir daha dön 70. Ölmediler amına koyayım. Hazır. Dön tara dön tara dön tara dön tara 70. Vur vur.
Aldım onu.
Detek.
Kür.
Kanka Master 15'ini bas. Sağlı çaprazı 70'ini aç. Uzat 4 buraya doğru. Hazır. Durma. Devam et. Devam et. Devam et. İleri içeri kadar uzat amına koyayım. Hazır. Vur. 60 da çak oraya kanka. Hadi yatın aşağı.
60.
Gel geri.
Değil mi lan?
10 aldım.
Oha.
Sağ alt var yeme.
Al. Kür.
Kafana 70 aç. Vur arkaya doğru püskürtme at.
Ananı 10 yok.
Vur püskürtme at.
Aldım onu.
Bravo. Gel. Sağdan döndük. 70'leri aç. Uzat hazır. Çapraza. Düzgün dova. Uzat hazır. Vur vur.
60.
Hemen geri gel.
Kür.
Saplayarak çık. Saplayarak çık. Saplayarak çık.
10'dayım.
Çık çık.
Aldım bir an.
60'lar aynı yerin sağına.
Almadım.
Aynı yerin sağına 60. Vur vur.
Kür.
Living'i tut. Tekle şu living'i. Tekle şu living'i.
Biliyor musun şu yediğim oku?
İmkansız ya. Kanka bak. Bak Furkan. Şuradan taklayacaksın kanka. Şuradan.
Alpay. Heh, nereden tanklayacağım?
Sadık okçulara bak.
Taşın altından lan. Taşın altından.
Tamam. Taşın altından tanklıyorum şimdi. İzle. Tanklıyorum şu an taşın altından. DB'liyim.
Şeyleri al.
Evet.
Tamam koş şimdi meşler koşun.
Tamam yürüyorum.
Meşler koşun abi.
Evet.
Koş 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 koş.
Aldım bir on.
Aç 70'ini. Furkan göt oluyor hazır.
Aldım tekimi.
Vur. Hemen geri gel. Furkan göt oldu.
Aldım bir daha tekimi.
Geri gel şimdi. Gel geri Furkan göt oldu. Geri gel.
Geri ölürsem küfüre. Ne oldu
Al işte.
Ha öldü ya.
şimdi?
Ha yemedim.
Baksana nerede öldü. Bak beyler nerede öldüğüne bakın. Nerede öldüğüne bakın.
Gerizekalı aptal zihinsel engelli özürlü.